5, 4, 3, 2, are you
Arkadaşlar bugün ablamla video çekiyoruz.
Ama lütfen aşağıdaki like butonunu ve kanala abone olup zil tuşuna tıklamayı unutmayın lütfen.
Evet, hadi videomuza başlayalım.
Hadi. Çok heyecanlıyım ben.
Çok heyecanlıyım. Galiba en güzeli benimki olacak.
Benimki de olabilir mi?
Kimin takımını tutuyorsunuz arkadaşlar?
Benim ve Mila'nın mı? Yorumlara yazın.
Evet, bence en güzeli benimki değil mi?
Ay, daha bilmiyoruz ki, daha bakmadık, daha yapmadık.
Evet, daha yapmadık. Benimki böyle de daha güzel değil mi arkadaşlar? Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Şu en tatlı kalemlerim var. Videonun en sonunda like butonunu tıklamadan size göstereceğim. Yani video uzun olmasın diye size gösterebilirim.
Ben bir deniz yapıyorum. Sakın beni kopya çekme.
Tamam Lina'cığım. Duvarı kirletmemiz gerek. Ama bak.
Ne oldu? Mavi de çok baskın renk veriyor.
Ben arkasından yapacağım. Çok çirkin. Ben ilk önce sulu boyayla başlamış. Bir durdurayım. Geriye ne koyayım? Şimdi arkadaşlar ben bunlarla yapacağım. Biz de sulu boyayla ne yapıyorsa. Biz deniz çizmeyeceğiz ki.
Tamam.
Ben bugün yine deniz çocuğu oldu.
Evet.
Arkadaşlar bugün de jet ski geliyor değil mi Lina?
Bugün geliyor, yarın bineriz. Jet ski bu arada. Jet ski değil.
Evet. Başlıyorum. Bitti.
Başla. Hey gördüm. Kopya çekti.
Hayır, ben deniz yapmıyorum ki. Bende soru var. Soru Lina.
Belki sarı deniz yapacağım.
<laughs>
Senin yaratıcılığın o kadar çok ki. Arkadaşlar bu kız pembe deniz bile yapar.
Ya deli misin? Ben yapmam arkadaşlar.
Ama dünyada pembe deniz diye bir yer var, biliyor musun?
O zaman ben hemen yapayım.
Ama kağıdım pembe.
Seninki de.
İşte ben o yüzden pembe deniz yapmıyorum.
Görüyorum ne yaptığını.
Ya şimdi. Ya ne yapıyorsun ya? Bu sulu boyalar senin olsun istemiyorum.
Neden?
Çünkü bana gerek yok.
Belki vardır.
Hayır gerek değil. Bunu ben karar ederim değil mi arkadaş? Öyle beni kıskandırmaya çalışsana. Ben kıskanmam.
He?
Ay.
Ne oldu?
Çünkü ben kıskanmam, hadi kıskandırmaya çalış.
Neden ki?
Bilmem işte.
Neden kıskandırayım? Sen istediğinde niye kıskandırıyormuş? Sen istemediğinde kıskandıracağım.
Ben mesela şimdi istemiyorum. Kıskandırma sakın. Tamam mı?
Tamam.
İstiyorsan kıskandırma, ben yine de böyle. Ben güneşi her renkli yaptım bak.
Hı?
Ben güneş.
İçini hangi renge boyayacaksın acaba?
İçine gözlü çizeceğim.
Bunun için bana aşırı boya gerekecek. Yani benimki masmavi olacak. Sen sulu boya niye kullanmıyorsun?
Şimdi gerek değil. Şimdi yaptığım şu gözlüklü güneşlerden yaptım.
Ne?
Arkadaşlar böyle güzel bir şey yaptım. Bu mümkün değil.
Ne? Ne dedin?
Yani bu mümkün değil çünkü sen daha hızlı. Ben ne yapacağım şimdi? Aklıma güneş geldi.
Güneşin içini boya bence.
Boyamam, amca var içinde.
Amcayı sonra çizseydim boyadıktan sonra.
Sen sadece deniz mi çiziyorsun?
Daha bir denizi bitireyim ben. <laughs>
Sen sadece deniz mi çizeceksin?
Hayır. Güneş, bulut, her şey çizeceğim. Balık, yosun, deniz anası.
Deniz anası mı?
Abi, deniz anası dediğimde böyle bir şey aklıma geldi. Bir kere ben yüzüyordum, tamam mı?
Ne söyleyeyim mi?
Elimi deniz anası ısırdı. Ben acıyla aa aa diye çıktım. Sprey sıkmak istediler. Yok ben sprey sıkmam diye ta eve kadar gittim. Sonra geri geldim.
Evet ve benim de bir tane acı yerim var. Çok acıyordu, fena acıyordu. Ben de sıkladım. <laughs> Diye bir ses çıkmadı ağzımdan değil mi Lina?
<laughs> Evet. Mila'nın hiç. Ben korkudan eve kadar gidip gelmiş de diye sayabiliriz beni. Çünkü sokakta koşup geldim.
Ne? Gerçekten.
Evet.
Aa diye mi?
Hayır, öyle değil işte. Manyak mıyım?
Sen manyaksın.
Manyak mıyım diyor, sana soruyorum.
Ha. Bir de arkadaşlarım. Pat. Yuh. Ve yeni anlatsana cezanaları şeyi arkadaşlar belki komik sanmışlardır.
Neyi? Neyse o yeni anlatılmaz.
Öbürü.
Mila'nın bir komik anını söyleyeyim mi size?
Hayır.
Ama çok komik. Bebekken oldu. Ne biliyor musunuz? Mila bebekken o bebek yataklarına uyumayı çok çok sevmiyordu. O yüzden bir kere ne yaptı biliyor musunuz?
Koştum Lina'nın yatağına.
Yok öyle.
Ne yaptım?
Hatırladığım kadarıyla yatağında dans ediyordu.
<laughs>
Böyle oynuyordu uyurken. Pijama numarası yapıp oynuyordu.
Ben diğer kanunu biliyorum. Zıplıyordum, bu kadar yeter diyordum. Koşuyordum run dun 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 gibi.
Öyle yapamıyorsun. Öyle yapamıyorum.
Emekli din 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 gibi.
Öyle yapamıyordun Mila.
Ben şimdi kiraz ağacımı çizdim. Bak dede çizdim.
Hı?
Dede güneşi çizdim. İçinde bence alev rengi yapacağım. Sen neden biliyorsun? Değil mi?
Evet biliyorum.
Turuncu kafa neredesin? Kırıvlı da gırrı buradasın. Balıkçı amca kaç kaç. Turuncu balık geliyor. Balıkçı amca kaç kaç.
Tam tersini söylüyor.
Balıkçı amca kaç kaç.
Mila, senin sevdiğin renk ne?
Kırmızı balık geliyor. Arkadaşlar siz de yorumlara yazmayı söyleyin ya, aklıma bunu geldi.
En sevdiğiniz rengi lütfen yorumlara yazın. Seninki ne?
Pinky portakali. <laughs>
Yani anladınız siz.
Ben anlamadım çünkü o değil kiraz. Yani blueberry.
Hayır, en sevdiğin renk, en sevdiğin renk diyorum, meyve demiyorum.
Kiraz. He. Demek. Pembe değil.
Ben senin pembe aş.
Siz seçin.
Ben buldum bile.
Ne?
Sarı.
Ve başka başka arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.
Çünkü Mila bizim
Yazdınız mı? Belki düşünememişsinizdir.
mor.
Neden söylüyorsun?
Biliyorum.
Neden söyledin? Sen söyleme. Arkadaşlar bilsin. Neden söylüyorsun? Deli misin ya?
He, hadi değil.
Değil mi?
O, bu arada o benim kalemim.
Ha?
Bu arada o benim sulu boyam. Sadece sana paylaştım. O paylaştığımı da pişman oldum artık. Ya pişman olmadım.
Ha?
Pişman oldum. Kim dedi pişman olmadım. Böyle koyu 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 koyu. Ne portakali yapıcı Allahu Allah. Bak dışarı kone
<laughs>
elma evhiri. Bizim elmadan nefret ettiğimi siz de mi biliyorsunuz?
Nefret mi ediyorsun elmadan?
Çok seviyorum ya, kim dedi nefret ettiğimi?
Sen az önce dedin ya.
İçimden kaçtı.
İçinden kaçtı.
Bak benden olur erik dalı gevrektir. <laughs> Lina bu arada almama izin vermiyor da o yüzden. Değil mi Lina?
Ne? Neyi?
Sen benim almama izin vermiyorsun.
Neyden?
Sulu boyadan değil mi?
Hayır, izin veriyorum.
İzin vermiyorsun.
Sen asıl izin vermiyorsun. Bu benim kalemim, bu benim kalemim, o senin, bu benim.
İzin veriyor musun?
İzin veriyorum.
İzin veriyor musun?
Veriyorum.
İzin veriyor musun? Tekrardan soruyorum.
Mila izin veriyorum. Neden sorup duruyorsun?
Ne gerçekten mi?
Evet.
Ama erik dalı gevrektir. Yine izin vermediğini biliyorum arkadaşlar. Siz varsınız diye bana size şu anda yalan söylüyor. Video bittiğinde ben bu benim, bu benim, bu benim diyecek.
Sen nasıl öyle diyorsun? Bu benim oyuncağım, o senin, bu benim, bu benim fırçam, ben bunu istiyorum. Ver, ver, ver.
Pislik.
Senin söyleyişin bu.
Benim değil.
Anladım ben. Var mı?
<laughs>
Ben de sana yapmıştım zaten.
Ne? Lina!
Sen beni yapacağını biliyordun. İstiyor musun bunu?
Bu senin rengin mi?
Hı?
Benim rengim.
Hı? Ben onu kullandım bile.
Biraz.
Ben sana koymuştum önceden.
Patladı.
Hadi gel o zaman gel.
Arkadaşlar gelin mi ya? Geliyor anne bu kız. Değil mi? Hacı.
<laughs>
Hey, izin vermiyorsun valla arkadaşlar var diye yalan söylüyorsun ya. Şimdi video bittiğinde ne diyecek biliyor musunuz? Yine yemek düşkünü tam.
Mila da şimdi söylemeyeyim.
Ne kulağıma söyle.
Yok ben söylemem sana da.
Abur cubur mu?
Mila abur cubur düşkünü arkadaşlar. Her dakika film izliyoruz. Sinemaya gidiyoruz. Abur cubur elinde ya izliyor. Abur cubur bitti mi? Anında filmi bırakıyor bırakıyor. Sonra ne yaptığını biliyorsunuz.
Neden söylüyor?
Koltuklarda zıplıyor, hopluyor. Ben halledeyim, ben oyum, ben buyum.
<laughs>
İnsanları rahat bırakmıyor.
Ama çünkü insan yoktu canavar kız.
Çok istiyorsun demek ki, bana boyuyorsun ya.
Ay ay!
Ne?
Gitti mi ya?
Milacığım şu an arkadaşlar yalan söylüyor. Komedi filmi yapıyor size.
Komedi film komedi.
Ağlamayın çünkü Mila'nın komedi filmi biraz saçma.
<laughs> Ağlamayın arkadaşlar. Yine benim dostum değil, siz biliyorsunuz. Değil mi Lina?
Ha?
Sen anladın.
Anlamadım.
Anladın.
Anlamadım.
Gel söyleyeyim.
Söyle.
Yine ablam da değil, neyimi söyleyeyim size ha?
Ha?
Size söyleyeyim. Elik tadı gevrektir. Yine benim Allah kardeş. <laughs> Şaka ya. Abi kişi bunu bozmuş. Sen mi bozdun?
Neyi?
Acaba ne olacak?
O sonunda bitti denizim ya. Erik dalı gevrektir.
Sen o şarkıyı sonuna kadar biliyorsun, söylesene.
Sonuna kadar bilmiyorum ama bildiğim kadarını söyleyeyim.
O zaman söyle.
Beraber söyleriz.
Tamam.
Gel hadi. Erik dalı gevrektir.
Dalı gevrektir.
Erik dalı gevrektir.
Dalı gevrektir.
Amanın basmaya gelmez.
Aman aman.
Haydi demeye gelmez.
Hadi o zaman bostonu al. Yine baksana, bak bak şuraya bak.
<laughs>
Zaman ne kadar kalmış.
Olamaz.
Çok az kaldı. Hadi zamanımız bitecek.
Hadi hemen hızlı yapalım diyecektim. Yine size şaka yapıyor değil mi Lina?
Hayır, zamanımız bitecek. Hadi.
Ya ben arkadaşlarımı seviyorum ama.
Tamam. Sevsen ne yap? Sev. Arkadaşlarımızın hepsini.
Ama zamanı sen yapıp gör bak. Ne bak ne kadar kalmış.
Evet işte, hadi çabuk ol.
Ne 3 gelecek hem de. Ne 3 geldi bile, bitti zamanımız.
Hayır, bitmedi.
Ben şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben yazılabilirim iyi. Siz ablalarınızı bilirsiniz yani ben ablanız benim. Şaka yani.
Mila zaten şakalara kanmazı çok. Bugün onun tuvalete benim onu korkutmama hazırdı ama sonra ben dışarı çıktım, onun beklediği yerde korkutmadım, sonra aşırı korktu ki.
Ben böyle altını sıçtım. Kimler kimler kim varmış?
Mila yapma.
Üzül.
Resmimi bozdun.
Allah kardeşim üzül. Aa, zamanımız gitmiş.
Mila benim şeyimi gitmeyi kes.
Yine zamanımız gitmiş.
Gitmedi daha.
Bak. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Hadi bitti. Şaka şaka arkadaşlar yani. Sen bitmiş diyor. Ey git amanın amanın bastonla.
Bastonla mı?
He.
Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi başka bir renk alayım. Hangi renk alayım Mila? Şu benim gözümü çarptı.
Sen biliyorsun.
Bilmiyorum.
Hangi renk sence? Brown!
Ne?
Aa, bak ben ne yaptım? Buraları pembeye boyadım. Lina zamanımız bitmiş.
Ne yapıyorsun ekranı parmağına kaplayıp? Daha bitmedi kız.
<laughs>
Hey.
İyi dedim yine.
Mila kes. Mila kes.
İlk önce baranın amanın amanın. Amanın baston amanın. Oo. Şöyle hemen sürmem gerek. Sizi komiklik yapıyorum.
Tamam, ben denizimin altını bitirdim.
Seviyorum.
Sana iyi şanslar.
Bir dakika.
Benim sadece güneş kaldı ve bulut.
Olamaz. Lina zamanımız tükeniyor.
Niye tükenmiyor? Biraz kuş ekleyelim bu arada.
Kuş.
Bugün Mila çıldırdı arkadaşlar. Yani aldırmayın. Bugün Mila'nın çılgın günü.
Mila ablanıza hiç aldırmayın. Ama Lina sizin ablanız değildir. Çünkü abla olmayı hiç sevmez.
Öyle mi? O zaman ben senin ablan olmayayım.
Ay. Videoda öyle şeyler konuşma cicim.
Cicim, şimdi mi oldu cicim?
Öyle sesler çıkartma arkadaşlarıma.
Senin sesin.
Ben istemedim.
Senin sesin bu.
Hayır değil ya. Gıcık kızın sesi.
Kimin yani?
Sen anladın.
Evet, ben anladım.
Hangisi? Gel ben seni.
Evet, biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum. Ben seni gıcık etmek için sordum.
Ya neden? Ben biliyorum ve neyi söyledim. Anne!
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben bitirmek üzereyim.
Arkadaşlar!
Sadece bulutlar ve benimki bitiyor. Neyse, bulut eklemeyeyim en iyisi.
Ben bu...
Benimki bitti, hadi. Zaman bitti kız.
Ana! Kapatalım mı?
Hayır, resimleri gösterelim.
Hayır dur. Yani resim vaktimiz mi? O zaman ben bir tane blue ekleyeyim.
Bitti. Son 10 saniye. 10, 9.
Tamam bitti.
İkimizin resmi.
<laughs> En güzel benimki. Değil mi arkadaşlar?
Benimki daha.
Daha güzel.
Hadi imzamızı atmaya hazır mısın?
Hazırım ama imza atamayız ki zamanlar bitti.
Hayır, atabiliriz. Hadi çabuk.
Hemen!
Ben
Benim imzam Mila olacak.
direkt bir resmin burasını atayım da daha güzel gözüksün.
Benim imzamı hemen atıyorum. Benim imzam hemen çok hızlı oluyor. Hadi bitiyorum.
Mila dur, arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar. Aşağıda bildirim tuşlar var. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Öpüyoruz, olur mu?
Öptüm.